Evet arkadaşlar, ara tatilde 15 günlük Beyblade serisi yapıyoruz. Hep beraber şimdi kardeşimle beraber Beyblade oynayacağız.
Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır beni görmüyorsunuz yine.
Zaten görmüyorlar ki, duyuyorlar.
Yani duymuyorsunuz. Uzun zamandır Beyblade videosu çekmedik. O yüzden özledik. O yüzden yine de çekiyoruz. Çekmeye başladık yine de. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Katkılarınız için teşekkürler.
Bu videodan sonra yapboz videomuzu da izleyebilirsiniz isterseniz.
Hadi bakalım. Kıl payı.
Arkadaşlar berabere kaldık, değil mi?
Berabere sayılabiliriz. Tut. Bu sefer sen başla.
Arkadaşlar bu zamanlarda abim bana ders veriyor.
Evet. Aslında sen yeteneklisin. Fırlatıcı, yeni bir fırlatıcı alınca
Arkadaşlar ben geliyorum hemen.
Yeni bir fırlatıcı alınca daha iyi fırlatırsın.
Arkadaşlar ben yokken abim beni fırlattı.
Seni değil, Beyblade'ini fırlattı.
Yani Beyblade'im arkadaşlar.
Ağzın doluyken konuşma. İlla ki rahatsız olanlar vardır benim dışında.
Arkadaşlar ben kazandım.
Yo.
<laughs> Abim numara yapıyor.
Tutar. Al artık şunu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın sizler için kendi imkanlarımızla Beyblade videoları çekiyoruz.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Ağzın doluyken konuşma diyorum sana. At. Fırlat.
Benim Beyblade'imde köpek balığı var ama niye var diye var hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Çünkü adı ölümcül köpek balığı. Türkçesi.
Fırlatamadığın için teşekkürler.
<laughs> Arkadaşlar
Dünyadaki ilk o kar yağıyor.
siz de izlediğinizde arkadaşlar bizim burada kar yağıyor. Biliyor musunuz? Sizin orada da kar yağıyor mu? Yorumlara yazın.
Eğer isterseniz nasıl video yapabileceğimizi yorumlara atabilirsiniz. Nasıl? Yani ne tür videolar istediğinizi yorumlara atın. Değerlendireceğiz.
Arkadaşlar izleyin bize. Her zaman izleyin. Şu an biz yeni kalktık. Annem kahvaltı hazırlıyor.
O kadar belli etme. Yani ben bayağı çalıştım bugün. O değil de ara tatilden bir kaç aydır Beyblade'imi bulamadım.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Annem abinin Beyblade'ini sakladı çünkü
Çünkü sınavlarım vardı.
evet. Arkadaşlar abim yalan söylüyor.
Yo. Yo, sınavlarım vardı. Sınavlarım vardı. Hadi az fırlat. Ver.
Arkadaşlar ben hep elimle atıyorum çünkü abim ben <laughs> elimle attım çünkü siz görün diye. Berabere kaldık.
Hadi ya. Yine mi git? Bu sefer ben kazanacağım. Eğer bu tip serilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an
Şimdiden desteğiniz için teşekkürler.
arkadaşlar biliyor musunuz yapboz videosu demiştim. Şu an abim yanında yapboz var. Ben ilk karnemi aldığım için onu da okuldan verdiler, benim okulumdan.
Ana sınıfında. Evet. Ben de 3. takdir belgemi aldım. Gerçekten. Rezil oldum. Berabere.
Hayır.
Hadi ama. Diyorum.
Arkadaşlar.
Şunu biraz çek şöyle.
Abim hep güçlü atıyor çünkü hep gücünü kullanıyor. Ben de bu sefer gücümü kullanacağım arkadaşlar.
Sen yeni bir fırlatıcı aldığında o gerçekten güzel attın he. Yeni bir fırlatıcı aldığında daha rahat kullanacaksın Beyblade'i.
Arkadaşlar annem bize yeni bir fırlatıcı alacak.
Fırlatıcılar ikimize de.
Fırlatıcı.
Artık aynı anda fırlatabiliriz yani. Artık zaten bu fırlatıcı bozulmaya başladı. Değil mi?
Evet arkadaşlar, çünkü Beyblade'i buraya takıyoruz ya, orası dönmeye başladı.
Zaten dönüyordu ama bayağı bayağı oynuyor. Çok oynuyor. Sizde hangi Beyblade varsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kazandım. Kinşak yani abim Beyblade'ini yaptı.
Benim Beyblade'imin Türkçe ismi de galiba Alevli Tırpan. Değil mi?
Benimki ne?
Ölümcül köpek balığı dedim ya. İlginç bilgilerden devam edelim. Artık yeni bir saldırım var. Alevli Tırpan.
Arkadaşlar lütfen bizim yapı videomuzu izleyin. Çünkü biz sizin için video çekiyoruz her zaman.
Alevli tırpan. Hadi ama. Bu fırlatıcı bayağı bozulmuş. Alevli tırpan vuruşu için geliyoruz. Alevli tırpan.
Arkadaşlar berabere kaldık.
Şimdi ikisini de ben fırlatacağım. Ya da neyse. Bu sefer de Zeynep'in kardeşimin Beyblade'ini. Benim Beyblade'imi de kardeşim fırlatacak.
Arkadaşlar yani.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar yakından göremiyorsunuz. Şöyle bir yere gösterebilirim abim Beyblade'ini.
Hala görünmüyor. Hadi fırlat sen, fırlat.
Bakın.
Fırlat sen. Beyblade'in gücünü sömürüyorsun. Böyle olmaz.
Uy.
Nasıl, nereye attın ya? Bir dakika. Evet arkadaşlar, Beyblade'imi aldım. Şimdi
Arkadaşlar 2 dakikalığına durdurduk çünkü abim Beyblade'ini aldı.
evet. Bakın.
Bakın arkadaşlar, Şarkı da bakın.
Biraz alttan tut. Bak şöyle.
Bakın.
Benim Beyblade'im onun Beyblade'ini yenmez mi sizce?
Arkadaşlar videolarda da görüyorsunuz. Abim Beyblade'i hep benimkinden daha büyük oluyor.
Gerçekten mi? Bir ver.
Bakın.
Aa. Gerçekten biraz daha büyük. Ah.
Videolarda da ben size söylerim tabii. Ama aklıma gelmiyor.
Söylemedin hiç. Ver şunu.
Gelmiyor o yüzden.
Artık sırayla değil de aynı anda fırlatabiliriz.
Yani arkadaşlar Beyblade
Fırlat.
aldık. Fırlatıcı annem alacak. İkimiz de fırlatacağız.
Evet. İkimize de yeni... Oo. Nasıl oldu ya? Baksana bak. Buradan böyle, sonra böyle, sonra böyle.
Arkadaşlar siz de gördünüz tabii.
Hadi. Bu sefer sadece fırlat. Bu sefer sadece fırlat. Sonra ben fırlatacağım. En güçlü fırlatışlarından birini yapacağım. Yani bu fırlatıcıyla. Hayır hayır.
Arkadaşlar ben video çekmediğimiz günlerde merdivenden düştüm.
Sus. Allah korusun. Oo, atak tipi. Saldırı tipi Beyblade atak yapıyor. Ya sayılmaz bu. Sayılmaz. Ya sayılmaz.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Sana sayılmaz dedim. Bu sefer ikisini de güçlü atacağım.
Onu da bırak.
Kardeşimin aksine.
Onu da bırak. Oynat sen zeytinli yersin.
Hı?
<laughs>
Ama yeşil zeytin.
Evet, devam ediyoruz. Evet, o berabere. Yani nasıl <laughs> oldu ya? Nasıl?
Abi.
Al.
Hadi artık video kapatalım.
Tamam. Madem yapboz oynamak istiyorsun. O zaman bu son tur.
Arkadaşlar bu son tur, ondan sonra yapboz videosuna başlayacağız.
Kardeşimin tek tek ama sen sadece tek olacaksın. Bunu da ben rahat alırım ya.
Tırpan saldırırım var. Dur be. Bitmesin, durmasını bekleyelim bari. Allah aşkına ne güzel duruyor, dönüyor ya. Dur.
Arkadaşlar abiminki bitince hemen kapatacağız.
<laughs> İnadına durmuyor. Evet.